Bu, bu bir günlük bir operasyon değil. Uzun vadeli bir operasyon. Zaten Fethullah Gülen'in örgüt üyelerine bir talimatı vardı. Güçlü oluncaya kadar her şeye sessiz kalın.
Kumpas süreci yıllara yayıldı. Devlet organlarına yavaş yavaş sızdılar. Bunların başında yargı vardı.
Dershane ve okullar kurdular, yetiştirdikleri öğrencileri hakimlik, savcılık sınavlarına hazırladılar. Bu kişilerin seçilmesi için sınav sorularını çalmaktan, mülakatlarda torpil yapmaya kadar her türlü kirli oyunu mübah saydılar.
Bir hakim ve savcı gibi gözüken bir kişi aynı zamanda aslında örgütün bir militanı haline geldi ve örgütten talimat alır hale geldi.
İlk planları yedi Şubat iki bin on ikide devreye girdi. O dönem MİT müsteşarı olan Hakan Fidan dahil beş kişi ifadeye çağrıldı.
Hükümet o dönemde buna karşı mücadele ederken Cumhurbaşkanımız aslında pek çok alanda da yalnız kalmıştı. Özellikle MİT müsteşarını ifadeye çağırma sürecinden sonra Cumhurbaşkanımızın buna karşı duruşu, MİT müsteşarının direnişi, sonrasındaki yasal değişiklikler artık örgüt bir şekilde yargı darbesi yapmaktan başka bir çare bulamadı ve önce bunu denedi.
Hainler MİT kumpası başarısız olunca yargı darbesine teşebbüs ettiler.
on yedi yirmi beş Aralık süreci örgütün artık gerçek yüzünü topluma, bütün kamuoyuna gösterdiği bir alan.
on yedi yirmi beş Aralık kumpası ters tepti. Bu tarihten sonra emniyet ve yargı içindeki örgüt üyelerinin tasfiye edilmeye başlamasıyla paniğe kapıldılar ve üç yıl kadar pusuda beklediler.
Takvimler on beş Temmuz iki bin on altıyı gösterdiğinde hain darbe girişimine kalkıştılar. Ancak vatansever Türk milleti buna direndi, darbecilere geçit vermedi. O tarihten itibaren FETÖ üyeleri tek tek yakalanmaya ve yargı önüne çıkarılmaya başlandı.
on beş Temmuz darbesiyle beraber de olağanüstü hal tedbirler alındı. Hatırlarsınız bir gecede üç bin beş yüz dört bin civarında hakim ve savcı açığa alındı. Sonra bunlar hakkında soruşturmalar yapıldı ve büyük bir çoğunluğu tutuklandı.
Bugüne kadar altı yüz doksan üç bin yüz altmış iki FETÖ'cü hakkında adli işlem yapıldı. yüz yirmi iki bin altı yüz otuz iki kişi için mahkumiyet kararı verildi. Toplam on beş bin beş yüz otuz dokuz FETÖ mensubu tutuklu ve hükümlü olarak cezaevlerinde.
yedi yıllık fiili darbe davalarındaki yargılama sürecinin sonunda elli beş ilde açılan iki yüz seksen dokuz davanın tamamı karara bağlandı. Bu davalarda dört bin sekiz yüz doksan bir kişi mahkum oldu. Aralarında seksen beş eski general, bin yüz on altı eski subayın da bulunduğu bin altı yüz otuz dört sanık ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Cumhurbaşkanına suikast girişiminde bulunan FETÖ'nün ihanet timiyle meclisi işgali yeltenen askerler de yargı karşısında hesap verdi. Karara bağlanan bazı davalarda istinaf ve Yargıtay süreçleri de tamamlandı. Çok sayıda davanınsa istinaf ve temyiz incelemeleri sürüyor.